Organik hayvan gübresi, çiftlik hayvanlarının inek, koyun, keçi, tavuk vb dışkılarından elde edilen ve tarımda yaygın olarak kullanılan doğal bir gübre türüdür. Kimyasal gübrelere göre toprağa ve çevreye daha dosttur. İşte organik hayvan gübresi kullanımının temel faydaları ve dikkat edilmesi gerekenler. Faydaları: Toprak yapısını iyileştirme, toprağın organik madde miktarını artırarak daha gözenekli, havalı ve süngerimsi bir yapıya kavuşmasını sağlar. Bu sayede toprağın su tutma kapasitesi ve geçirgenliği artar, erozyon riski azalır. Dengeli besin kaynağı, bitkilerin ihtiyacı olan azot, N, fosfor, P, potasyum, K gibi makro ve mikro elementleri dengeli bir şekilde ve yavaş salınım ile sağlar. Bitkilere uzun süre kesintisiz besin desteği demektir. Mikroorganizma aktivitesini artırma, topraktaki faydalı mikroorganizmaların sayısını ve etkinliğini artırarak toprağın biyolojik yapısını canlandırır ve verimliliğini yükseltir. Sürdürülebilir tarıma katkı, hayvansal atıkların geri dönüştürülmesini sağlayarak ekolojik döngüye katkıda bulunur ve sürdürülebilir tarım uygulamalarının vazgeçilmez bir parçasıdır. Ürün kalitesini artırma, organik gübreyle yetiştirilen sebze ve meyvelerin tat, aroma ve raf ömrü gibi kalitesel özelliklerinin genellikle daha iyi olduğu gözlemlenmiştir. Kullanım şekli ve dikkat edilmesi gerekenler. Hayvan gübresinin en önemli kullanım şekli, doğrudan taze olarak değil, yanmış veya kompostlanmış, olgunlaştırılmış olarak kullanılmasıdır. Kompostlama, yakma neden önemli? Taze gübre, yüksek oranda tuz, yabancı ot tohumları ve hastalık etkenleri içerebilir. Kompostlama, bu zararlıları ve tohumları yüksek sıcaklıkta etkisiz hale getirir. Gübredeki besin maddelerinin bitkiler tarafından daha kolay alınabilir hale gelmesini sağlar. Uygulama zamanı ve şekli. Genellikle sonbahar veya kış aylarında, toprak ekimden önce hazırlanırken toprağa karıştırılarak uygulanır. Toprak organik maddece fakir ise, dekara, dönüme 1 ila 4 ton arasında yanmış gübre miktarı önerilir. Uygulama, gübrenin toprağın üst katmanına, yaklaşık 20 cm derinliğe karıştırılması şeklinde yapılır. Özetle, organik hayvan gübresi, toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini çok yönlü olarak iyileştiren, bitkilere doğal ve dengeli besin sağlayan, sürdürülebilir tarımın temel girdilerinden biridir. Kullanımında ise daima olgunlaşmış, yanmış, kompostlanmış olmasına dikkat etmek gerekir.